Canım dükkanı iyice boşlamış bu. Geçen sene daha iyiydi.
Ya baba vallahi bunalım geçireceğim ama ya. Neyi var dükkanın, iyi işte ya.
İstanbul'un en önemli kuruluşlardan birini teslim ettiğimiz adama bak. Korkarım mutfağa uğramamıştır bile kaç zamandır. Bütün gün arkadaşlarla homini gırtlak.
Tahsin'cim, susayım susayım babası daha iyi bilir diyorum ama çocuğa bak kızardı yani.
İstanbul'un en önemli kuruluşuymuş. Olmasaymış o kuruluş da bari biz de istediğimiz işi yapsakmışız.
Efendim?
Öyle işte baba ya. Aileden muhallebici olduk, aile muhallebici diye. Belki başka bir ailede de olsaydım istediğim işi yapardım. Derlerdi ki mesela o ailem bana çocuğum içindeki cevheri dışarı çıkar, istediğini yap derdi. Ben de sanatımı icra ederdim.
Neymiş senin sanatın bakayım?
Ay Allah aşkına baba ben anlatayım mı? Bak şimdi.
Kızım. Anlatamayacağım derecede hayvani küpeler, böyle pırlantalar düşünebiliyor musun manyak?
Kızım inanmıyorum falan. Kaç karat ya?
Kızım ezik bir şey değil yani, tamamen aşmış bir olay.
Ay kızım oha falan oluyorum şu anda. Kubi var ya süper bir herif. Yani birinci sınıf kalite falan.
Kesinlikle. Kızım düşünebiliyor musun? Evlenince bana neler neler alır yani, neler neler bilmiyorum. Ay yalnız ben var ya, of, çok ağır konular konuştuk. Tamamen bitik durumda beynim ya, bir tuhafım bak kenar.
Ay bana da bir şey oldu. Baş ağrısı falan geldi kızım beyin yumruğu oldum. Ay bir daha bu kadar ağır konular konuşmayalım ya.
Kesinlikle.
Ay.
Şşş! Sebastian!
Bastian kim ki?
Sebastian!
Geldim Selin Hanım, intikal ettim.
Ay yok artık kızım. Yeteri işe mi aldın?
Kızım ne yapabilirim? Uşak lazımdı. Siz de işten kovunca ben de gelsin takılsın dedim. Yemini suyunu veriyorum böyle kendi kendine takılıyor. <laughs>
Olaysın ya.
Selin Hanım bir şey ben soracağım sana, size yani. Bu Sebastian tam olarak ben miyim yani? Ben onu şey anlayamadım da yani.
Şimdi bak kızım ben sana anlatayım olayı. Bu ailenin 11. mi 12. doğan çocuğun bir şeysi işte, tam da ben de hatırlamıyorum. Buna böyle yeter adını koymuşlar. Yeter, ay yeter, gelme, gelme, yeter dur diye.
Yeter, yeter diye. Anladım.
Öyle, işte Sebastian sen kaçıncı çocuğuydun annenin canım?
Efendim ya içinde 12 veya 13 olması lazım. Tam olarak bilmiyorum yani.
Tam olarak kaç yani anlamıyorum. 12 mi 13 mi bir karar ver.
Şimdi tabii yani 14 de olur. Yani o aralarda bir şey olsa gerek ama Şimdi onu tam olarak tabii çok eski olduğu için hatırlamam söz konusu değil yani. Bilmiyorum.
Tamam kes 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 tamam. Aa, çok konuşuyorsun. Neyse işte benim böyle hani biliyorsun ya <laughs> ben magazin basını meşgul eden bir tip olduğum için yani böyle gazetede falan biliyorsun asparagus haberler çıkıyor.
Aynen, aynen. Aynen kızım, ben de çok sıkılıyorum. Ö falan geldi artık. Ayıp bir şey ya. Değil mi?
Aynen. İşte ben de neyse açıyorum böyle gazeteyi. Aa yeter be diyorum. Hop bu salak geliyor. <laughs> Ay çok komik. Artık yani benim çağırdınız efendim falan tadında takılıyor böyle. Artık yani kötü skeçlere benzemeye başlayınca hayatımız.
Ay.
Abi dur dedim, senin adın Sebastian olsun dedim.
Oha ya. Kızım, bu Cem'i yaraladı biliyorsun manyak bezelye beyin.
Hı?
Ay inşallah Kubican'la araları iyi falandır.
<gasps> Kubi, Kubi dedin aklıma geldi bak. Ay aklımda her şey. Sebastian, Kubi geldi mi?
Efendim tam olarak gelmedi kendisi.
Nasıl? Geldi mi gelmedi mi?
İşte efendim yani geldi de yani evin içine girmedi.
Ne demek o?
Şimdi kendisi geldi evin dışından bağırdı çağırdı işte neredesin Selin al beni içeri falan filan yaptı. Sonra ben tabii dedim ki yani ben Selin'i sana yar etmem lan dedim. Hemen dövdüm efendim ben kendisini yani.
Ay ne diyorsun?
Dövdüm kendisini, bu yani gayet normal bir şey efendim. Ben seviyorum sizi Selin Hanım. Ben vallahi seviyorum, ölüyorum sizin için efendim. Ben niye o pis insana sizi kaptırayım ki? Ben sevdiğimi paylaşamam efendim. Ben sizin için her şeyi yaparım efendim. Seviyorum ben sizi be.
Ay Sebastian! Ne diyorsun sen be? İğrenç, iğrenç bezelye beyin. Kubi nerede?
Efendim işte ambulansla bastı gitti o hastaneye. Yani bir kısmı gitti. Tam olarak gitmedi yani. Parmaklarını falan da kırdım ben kendisi. Sinirle oldu yani affedersiniz. Küçük parmağı kayıp kapıcıyla arayıp duruyoruz efendim deminden beri. <laughs> Ben onu dövdüm efendim ama sizi sevdiğim için ben sizi seviyorum Selin Hanım ya.
İnanmıyorum, inanamıyorum.
Selin Hanım niye inanamıyorsunuz ya? Sebastian diyorsunuz, Sebastian olduğuma beni inandırıyorsunuz. Kazan doğurdu, beşikten düşme. Benim şimdi kurabiye kafam karıştı efendim. Selin Hanım yani Selin mi desem tam olarak ne diyeyim siz bana söyleyin. Bir kere elinizi tutsam Selin Hanım. Vallahi seviyorum, annemi de getireceğim, sizi isteteceğim yani. Ben yani normalde iş ahlakım var.
Ay Allah.
Aslanım size böyle bir şeyim oldu mu hiç? Komplimanım oldu mu? Ben size bir komple bir şey böyle bir açılmam oldu mu? Olmadı. Ben çünkü Selin Hanım'ı seviyorum. Selin Hanım bir kere öpeyim sizi ne olur.
Git kendini çok sevdirmeden yalvarırım ya.
Öpeyim efendim. Aşk olsun baba ya. Vallahi Aslı'nın maskarası yaptınız beni ya. Bunca yıl bu kadar madara olduğumu hatırlamıyorum bu evde.
Tahsin'cim vallahi içim parçalanıyor bu çocuğu bu halde görünce.
Evladım, Taceddin'i birazcık dinleseydim böyle olmazdı. Ama hakikaten aferin çocuğa. Bak almış dükkanı nereden nereye getirmiş. Bizimki ise kaç yıllık müesseseyi neredeyse batırdı batıracak.
İyi. Kalkayım ben o zaman.
Nereye?
Hiç durdurmaya kalkmayın beni baba. Sıkıntı bastı, afakanlar bastı. Çıkayım yürüyeyim bir hava alayım. Bir de önemli bir hesabım var, onu göreceğim.
İyidir, iyi. Lazımdı.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.